Peki 2,5 yıl sonra İstanbul'un geldiği, onların diliyle söylüyorum, temel gündem ve temel slogan ne? Söylüyorum. Kayıtlara geçsin. 1. İBB arızada. 2. İBB iflasta. 3. İBB askıda. 3 tane temel gündem var. İBB arızada, İBB iflasta, İBB askıda. Nasıl anlatacağım size? Nasıl slogan üretildiğini, sloganlarla bu dibe çöküşün nasıl önlenmeye çalıştığını aziz İstanbullulara böyle kelime kelime anlatacağım. Şimdi İstanbul gerçekten şu anda gerçekten kent yönet diğer taraftansa gerçekten Türkiye'de öyle bir kesim var ki onların doğruluğu ve hakikati kendi menfaatleridir. Kendi yandaşlarıdır. Türkiye'de her konuda konuşan, her konuda laf eden Tabipler Birliği yoldaşları yapıyor ya bu işi. Hiç sesi çıkmadı. İstanbul Tabipler Odası hiç sesi çıkmadı. Ne oldu? Ey Tabipler Odası, ey İstanbul Tabipler Odası, neredesiniz? Diyoruz ki İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi olarak sağlıkçı kardeşlerimiz 31 Aralık'a kadar toplu taşımayı bedava kullansın. Niye çıkıp destek vermediniz? Niye çıkıp konuşmuyorsunuz? Niye? Yoldaşlarınızın zoruna gider. Buradan gelen gentiniz, rantınız kapanır değil mi? Ya sizin halkçılığınızla, sizin sosyal demokratlığınızla menfaatinize kadardır, menfaatinize. Bu kadar. Şimdi diyor ki Büyükşehir Belediye Başkanı, engelleniyoruz. Engelleniyoruz. Şimdi bakın. 2016, 2017, 2018. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gelen dosya sayısı 6504. Daha önce söyledim. Oranlar değiştiği için yeniden getirdim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hayır dediği dosya sayısı 1871. Oran kaç? %29. Peki bu dönemde gelen dosya sayısı kaç? 3037. AK Parti'nin hayır dediği dosya sayısı kaç? 73. Buyurun arkadaşlar. %2. %2.
%2 arkadaşlar, %2. Peki neye hayır demişiz biz? Yeşil alanların satılmasına, yeşil alanların imara açılmasına, efendim siz nedense çok seviyorsunuz bu LGBT meselesine hayır demişiz. Başka su zamlarına hayır demişiz. Peki kim engelliyor ben size söyleyeyim. Meclis 37 tane karar almış. 37 tane karar almış. 37'den 37'yi de demokrat ve katılımcı olduğunu söyleyen Büyükşehir Belediye Başkanı veto etmiş. Kim engelleyici? Kim engelleyici Allah aşkına? Buyurun. 37'den 37.
ON10TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.